Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bro- Brawl Stars oynayacağız. Şimdi bir şey oldu, kapandı video. O yüzden özür dilerim. Oyuna başladım. Bir baktım ki boşuna konuşuyormuşum. İki saattir konuşuyorum. Video kapanmış. Ben ölelim. Açayım tekrardan videoyu. Kaç. Kaç. Bak yemeyiz. Şu taretlerden çok gıcık alıyorum. Lan bir de üzülme işareti yapıyor, bir de dağılıyor. Aa. Şu çok kaşındı. sekiz bit çok kaşındı. Aha, ben de çok kaşındım herhalde. Şimdi benim doğmamı görecekler. Pam'a direkt dalacaklar. Aha. Böyle olacağını biliyordum. Böyle olacağını biliyordum. Ee, bakayım tek, kaç tane tekrar oynama kalmış. Emz'le yapacağım ben. Emz'i bayağı düştük. Hatta bayağı değil, yirmi bir kupa düştük. Onu yapacağım. Arkadaşlar yirmi beş seviye, yirmi beş rütbe yapmak. Lan ne zaman öldün? Aferin sana, sen bir, bir daha Brawl Stars'ta oynama. Atla da ne oluyor? Janet sen oynamayı bilmiyorsun. Kafana edeyim ben seni. Şimdi arkadaşlar Janet sen bir daha Brawl Stars'ta oynama. Al, al işte. Onun yüzünden yemiş olduk. İyi. Mortis'te oynayacağım. Ya da yok. Bunu Colt. Şimdi elim çok terli, oynayamıyorum arkadaşlar Mortis. O yüzden hiç Mortis oynamayacağım. Öbür videoda kapandığı için oynadığımı görmüşsünüzdür. Böyle sağa sola kaydırıyor.
Aa, o da Edgar'ın mesleği pusmak arkadaşlar. Ve üstüne atlamak. Çok gıcık bir şey. Böyle üstüne atlıyor. Böyle öldürüyor falan filan ya. Bibi çok iyi oynadı. doksan ikiye doksan iki bu arada. Ben şimdi bunlar, bunları yapacağım. Beklesin onlar. Sen beni nereden gördün? Bir dakika, sen beni nereden gördün? yetmiş dokuza doksan iki, tamam, çok iyi oynuyoruz. Arkadaşlar kapatmam gerek videoyu. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.